Her mutfağın bir hikayesi var, değil mi? İşte Güney Kore mutfağı, yani Hansik, kendi hikayesini öyle bir anlatıyor ki resmen tatlar üzerinden konuşuyor. Biz de şimdi Kore sofrasının ruhunu şekillendiren o üç efsane lezzetin ardındaki kültüre, o lezzetin kendisine dalacağız. Peki, bir ulus hikayesini bir tabakta nasıl anlatır? Yani düşünsenize, bütün bir kimliği, tarihi, ruhu alıp tek bir tabağa sığdırmak mümkün mü? Güney Kore'ye sorarsanız bunun çok ama çok lezzetli bir cevabı var. İşte cevap tam da bu üçlüde saklı. Kimchi, Tteok ve Tteokbokki. Bu üçü var ya, her biri Kore kültürünün bambaşka bir yüzünü gösteriyor. Adeta bizim bu lezzet turumuzda rehberlerimiz olacaklar. Pekala, o zaman ilk durağımıza gelelim, Kimchi. Şimdi kimchi deyince aklınıza sadece bir yemek gelmesin. Hayır hayır, bu Kore kimliğinin adeta temel taşı, ruhu diyebiliriz. Peki nedir bu kimchi tam olarak? Şöyle en basit haliyle anlatmak gerekirse, fermente edilmiş, baharatlı ve ekşi bir sebze yemeği. Ama inanın bana, bu basit tanım onun Kore kültürü için ne kadar büyük bir anlama geldiğini anlatmaya yakınından bile geçmez. İşte o efsane lezzeti yaratan mimarlar da bunlar. Gochugaru'nun o tatlı acılığı, sarımsağın keskinliği, balık sosunun kattığı o derinlik, hani o umami dediğimiz tat. Bütün bunlar bir araya geliyor ve o unutulmaz kimchi lezzetini ortaya çıkarıyor.
Bakın şu söz her şeyi özetliyor aslında. Koreliler için kimchi, ekmek neyse odur. Yani düşünün, bizim için ekmek ne kadar vazgeçilmezse, sofranın baş tacıysa, onlar için de kimchi tam olarak o. Olmazsa olmaz. Hatta bu gelenek o kadar önemli ki UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine alınmış. Yani bu işin şakası yok.
Ve kimchi'nin görevi sadece sofrada bir yan ürün olmakla bitmiyor. Asla. O bir banchan, yani yan yemeklerin kraliçesi. Ama bunun da ötesinde kimchi güveci gibi bir sürü popüler ana yemeğin de tam kalbinde yer alıyor. Kimchi'nin o derin ruhundan çıkıp şimdi de kutlamaların, festivallerin ve geleneğin tadına bakalım. Sırada Tteok var. Tteok dediğimiz şey en temel haliyle bir pirinç keki ama sakın bu basitliğine aldanmayın çünkü ardında inanılmaz bir dünya, müthiş bir çeşitlilik yatıyor. Yapışkan pirinç unundan yapılıyor ve hem tatlı hem de tuzlu olabiliyor, yani acayip yönlü bir lezzet. Tteok'u gözünüzde canlandırmak için aklınıza Japonların meşhur mochisi gelebilir. Dokusu biraz benziyor ama aralarında dağlar kadar fark var. Mochi genelde tatlı bir atıştırmalık, değil mi? Ama tteok'un yüzlerce çeşidi var ve sadece tatlı olarak değil, aynı zamanda ana yemeklerin bir parçası olarak da karşınıza çıkabiliyor. İşte o bahsettiğim çeşitliliğe birkaç güzel örnek. Bunların her birinin özel bir anlamı, yenildiği özel bir zaman var. Mesela Songpyeon tamamen sonbahar ortası festivali için yapılıyor. Bu da bize neyi gösteriyor? Tteok'un sadece karın doyuran bir şey olmadığını, aynı zamanda koskoca bir kültürü taşıdığını gösteriyor.
Ve geldik üçüncü ve son durağımıza. Bu sefer geleneğin içinden çıkıp sokağın tam kalbine iniyoruz. Kore sokak yemeklerinin o modern, o enerjik nabzını hissedeceğimiz Tteokbokki'ye. Tteokbokki aslında az önce bahsettiğimiz tokunun sokağa inmiş, biraz daha asi bir versiyonu diyebiliriz. O silindir şeklindeki pirinç keklerini alıyorsunuz, Kore'nin o efsane acı biber salçası gochujang'la yapılmış, kıpkırmızı yoğun bir sosta pişiriyorsunuz, olay bu. Yapılışı da göründüğü kadar basit aslında. Bütün sır, o parlak, yoğun ve tatlı acı sosun pirinç kekleriyle tam anlamıyla bütünleşmesinde. Üzerine eklenen birkaç parça daha lezzeti bambaşka bir boyuta taşıyor. Peki tteokbokki'yi bu kadar popüler, bu kadar özel yapan ne? İşte tam olarak bu. Ucuz, hızlı, doyurucu ve o insanın içini ısıtan acılığıyla mükemmel bir comfort food, yani tam bir keyif yemeği. Özellikle okuldan çıkan öğrencilerin, işten dönenlerin uğradığı o sokak tezgahlarının, yani pojangmachaların demirbaşı. Evet, şimdi bu üç farklı lezzeti tekrar bir araya getirelim ve Kore mutfağının bize anlattığı o büyük hikayeyi bir toparlayalım bakalım. Şöyle bir baktığımızda tablo çok net aslında. Kimchi, her günün, gündelik hayatın ruhu. Tteok, geleneklerin ve kutlamaların kalbi. Tteokbokki ise modern sokağına durdurak bilmeyen enerjisi. Gördüğünüz gibi her birinin kendine has bir rolü, bambaşka bir lezzet profili var. Kısacası bu üçlü bize Güney Kore mutfağının ne kadar katmanlı bir hikayesi olduğunu gösteriyor. Bir yanda geçmişin o fermante bilgeliği, diğer yanda şenliklerin tatlı geleneği ve en sonunda da bugünün o dinamik, o capcanlı sokak enerjisi. İşte böyle bir yolculuk bu. Bu lezzetli yolculuğun sonunda topu biraz da size atalım. Şöyle bir düşünün. Eğer kendi kültürünüzü ya da kişisel hikayenizi sadece 3 yemekle anlatmanız gerekseydi, bu yemekler hangileri olurdu? Bir düşünün bakalım.